Herkese yeni bir vlogtan merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tüm günaydın, iyi akşamlar artık bizi günün hangi saatinden izliyorsanız.
Günaydın.
Biz şimdi kalktık, erkenden kalktık hatta. Gece az uyumamıza rağmen. Nereye gidiyoruz?
Sürpriz var dedik. Spoiler mı versek?
Aa, yok, spoiler bir
Hayır hayır söyleyeyim söyleyeyim. Hayır, spoiler yok. Hastaneye gidiyoruz. Testlerimiz var. Kısaca bu. Yine aynı yorumlar gelecek. <laughs>
gelecek ya aşkım, aynı yorumlar gelecek ama aşkım yani yok öyle bir şey sonra.
Belki de vardır.
<laughs>
Belki söylemiyoruz henüz. <laughs>
Neyse arkadaşlar, böyle hastaneye gidiyoruz. Hemen işlerimizi halledeceğiz. Bu arada bir karar aldık Giray'la ilgili. Tabii ki Giray'ı saklama, gizleme gibi bir durumumuz yok ama videolarda e, daha önce de bahsetmiştim. Ben çok göstermek istemiyorum ama hem Giray sürece dahil olmak istedi, hem siz de bilin istedim. Hani benim bir <laughs> oğlum var.
Artık bizde.
Artık şeyde. E, o yüzden göstermeyi taraftarı değiliz artık. Giray'ı çok fazla göstermeyeceğiz. Hani böyle arada gö- geçer görürsünüz falan ama hani Giray'ı
Çok fazla kamera karşısında olmayacak. Hem yaşı gereği.
hem yaşı gereği on sekiz yaş altı olduğu için hem e, pedagoğuyla da böyle bir, bir karar aldık net. O yüzden göstermeyi şu an uygun bulmuyoruz. Ama işte dediğim gibi hani yanımızda olduğu belli bir şekilde olacak yani, gizleme, ekstra gizleme gibi bir durumumuz yok.
Aynen öyle.
Ee, anneme de mi uğrasın?
Şimdi şehir hastanesi. Ne?
<laughs> Anneme de mi uğrasın?
Anlamadım aşkım tek.
Anneme de mi uğrasın?
Annem <laughs> uğrarız ama Giray evde yalnız şu anda.
Evet.
Ama o kendi kendine bakabiliyor maşallah.
Evet, çok akıllı bir çocuk.
Bir de Giray artık yani yeni nesil çocukların hepsinde vardır. Kendi çocuklarınızda da vardır eminim.
Evet.
Tablet olayı var yani.
Evet.
Can sıkıntısında tabletle oynuyorlar yani ne yapacaklar? E okula da aa, uykusunun günlüğüne de gitmemiz gerekiyor.
Evet. Arkadaşlar ben dört sene televizyon, ekran hiçbir şey vermedim çocuğa. Çok büyük konuş.
Ay bak benim lafım yarım kaldı ama şu an evde elektrikler kesik. dokuz ile on iki arası mesaj geldi. Elektrikler kesik olacakmış. Giray çıldırır aşkım.
<laughs> Sıkılır. Evet.
Sıkılır yani. Ben olsam ben de sıkılırım. üç saat boyunca telefonum yok, bir şeyim yok. Hani uyusam uyuyamıyorum. Ben de sıkılırım yani.
Aynen. Arkadaşlar burada zaten sınırlama getireceğiz. Ama hani aşama aşama ya çocuk. Arkadaşlar ben dört sene çocuğa ekran vermedim. Çok büyük konuştum. Asla vermeyeceğim, yapmayacağım, etmeyeceğim. Ne zaman ki işe başladım, kontrol, her şey kontrolümün dışında, dışında gelişmeye başladı. Yani çocuk büyütürken asla büyük konuşmayın arkadaşlar.
Anneanne de derken
Çünkü ne, mesela silah almayacaktım. Asla. Ondan sonra ekran vermeyecektim. Böyle öyle olmuyor.
tablettir, telefondur.
<laughs> Hayat.
<laughs> Ekran, ekran derken bunlardan bahsediyoruz yani ekran.
Aynen. Kul kurar, hayat gülermiş arkadaşlar. Resmen öyle oldu. <laughs>
Şimdi tekrar da eski moduna sokarsın aşkım evde.
Sokarım sokarım biraz daha zaman geçsin.
Görüşürüz. Arkadaşlar işimiz acayip hızlı e, halloldu.
Evet ya. <laughs>
<laughs> Normalde benim randevuma daha bir saat vardı ama kimse olmadığı için.
Şu an bile randevu saatin gelmedi aslında. Senin yarım saatin var.
Aynen. Aynen. Ee, hallettik şansımıza. İnşallah her şey böyle tıkırında gider. Kanlarımızı verdik. Maşallah beşer tüp aldılar.
<laughs> Valla benden de senden de beşti.
<laughs> Kanımız kalmadı.
Kan kalmadı. Şimdi ne içiyorsun aşkım?
Vişne suyu kana, kana rengini veren <laughs> ana madde vişne suyunu aldık.
<laughs> Kanı tekrardan dolduruyorsun. <laughs> Madde mi?
Birazcık başımız döndü çünkü. Şimdi eve gidiyoruz oğluşumuzun yanına.
Bakalım ne yapıyor Giray Bey? Elektriksiz, internetsiz.
Ay sıkılmıştır ama onu tahmin ettiğinden kısa sürede dönüyoruz ya.
Sıkılmıştır.
Bir şey olmaz.
Aynen. Hadi bakalım gidelim artık.
Gidelim. Selamlar hepinize tekrardan. Bugün erken başladık. Gerçi Giray geldi geleli güne artık erken başlıyoruz sayesinde. Bu bana çok iyi geliyor. Bir motivasyona ihtiyacım vardı zaten, artık erken kalkmalıyım diyordum. Yoksa hem gün çok verimsiz oluyor hem anlamıyorum. İnşallah bu rutini sonra da devam ettiririm. Ee, bugün işte sabah açtığımızda videoyu söylediğimiz gibi doktora gittik. Birkaç işimizi hallettik. Eve geldik, kahvaltı yaptık falan derken çok spontan, spontan evde bir gün geçti. Bu arada arkadaşlar dün başıma geleni <laughs> Latte Giray'ın yatağına geçmiş. Önce kıskanıyor zannettim ama araları çok iyi. Neden yaptı bilmiyorum. Giray'ın yatağına çişini yapmış arkadaşlar. Boydan boya dün bütün gün yatak yıkadım. Önce yık-, elle yıkadım, sonra halı koltuk yıkama makinesiyle yıkadım, sonra kurutmaya uğraştım falan filan derken dün beni çok oyaladı o temizlik süresi. Ama tertemiz yaptım Allah'tan. Böyle bugün de kontrol ettim, herhangi bir iz, leke falan yok. Ama yapmış, nedenini bilemiyorum. Normalde yapmaz böyle şeyler. Yani evinin hiçbir yerine bir kere kaçırdığı oldu büyük tuvaletine. Ama evin hiçbir yerine çişini yaptığını görmemiştim daha önce. Yani tuvaleti hariç. Kıskanıyor desem araları çok iyi gördüğünüz gibi. Ama, ıı, ama işte ne bileyim, sahiplenmek için mi yaptı? Bazen yerini, yurdunu, sahiplendiğini, bölgesini işaretlemek için de yapıyorlar. Bilmiyorum artık. Biliyor, bileniniz varsa alta yazarsanız sevinirim. Bu arada akşama Tavuklu pilav yapmayı düşünüyorum. Zaten eşim çok seviyor. Giray da seviyor. Akşamı böyle yapalım. Yanına da bir salata. Bir ayran. Bitti gitti. Zaten yemeği yapmak bir saat, iki saat olsun maksimum. Hani böyle uğraştırıcı hamur işleri falan değilse. Ama düşünmesi saatler alıyor. Ne yapacağım? Onu olur mu? İşte çok proteinli oldu, çok karbonhidrat mı oldu? Dün bu kadar yediler, bugün daha mı ee, şey sıkıcı mı oldu menü, aynı şeyleri mi yapıyorum diye düşününce bin tane kombinasyon düşünüyoruz. Yani hmm, bilemedim ne yapsam. En iyisi tavuklu pilav. Bu arada menü fikirleriniz varsa böyle hem sağlıklı hem şey e, değişik, merak ediyorum. Varsa böyle gizli özel tarifleriniz alta yazarsanız sizden gelen tarifleri denediğimiz böyle bir videoda çekebiliriz. Çünkü değişik şeyler denemeyi çok seviyoruz. Böyle internetten tarif araştırmaktansa sizin hali hazırda yapıp çok fazla insanlarda görmediğiniz gizli tarifleriniz varsa bize verirseniz onları denemeyi çok isteriz. Bekliyorum yani hepinizden. Böyle değişik şeyler yapabiliriz isterseniz. Kamp planımız var. Eğer ayarlayabilirsek tekrar bir kamp görünüyor. Ee, onu yapacağız. İşte bakacağız saati, günü, durumu uygun olacak mı diye. Hafta sonu da planlıyoruz. İşte Giray'a bağlı durumu işte. Ona göre plan yapacağız. Ondan sonra böyle bizim planlarımız şimdilik böyle. Dediğim gibi tekrar sizden böyle güzel bir niyetimiz var. Dua istiyoruz. Sizin için de eğer e, bir dileğiniz, bir isteğiniz, gönlünüzden geçen bir arzunuz varsa çok içten dua ediyorum. İnşallah kabul olur. Hayırlı bir şekilde kabul olur. Allah hayırlara vesile eder. Ee, beklediğinizden çok daha iyi bir şekilde kavuşursunuz dileğinize. Sizden de dua istiyorum aynı şekilde. Birbirimiz için böyle en makbul olan başkasından dua almaktır. Dualarınıza talibim yani. Hadi şimdi videonun geri kalanında görüşürüz. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir güne uyandık çünkü hem öyle kahvaltı edecek enerjimiz vardı, hem pozitif uyandık. Bazı günlerin öyle enerjisi olur ya. Hala hastalığımız devam ediyor. O ayrı bir şey. Şöyle kıyma çıkardım. Hem herkesin denediği hem abimlerin denediği o evde İskender tarifini yapacağım. Bu burada çözüde dursun. Bir de arkadaşlar kayınvalidemin tarifini verdiği bu crumble keklerden yapacağım. Üstleri böyle bir değişik oluyor. Orman meyveli yapacağım.
Bakalım bugün böyle geçecek. Ee, bir de üstten evi toparladım işte. Geldiğimden beri evi zaten dip köşe çok uğraştım. O yüzden böyle videoya ara girdi ama temizledim. Şimdi üstten bir temizlik yapacağım. Günlük rutinlerime dönüyorum. Çamaşırları halledeceğim. Ve e, videoya devam edeceğiz işte böyle bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bu arada hani dün söylemiştik işte doktora gittik, tahlil olduk falan. Sonuçları çıkmış. Bugün beklediğim bir kargo var. İnşallah o da gelecek. Yani sonuçlar bu arada iyi çıkmış. Birazcık D vitaminim düşükmüş. O kadar. Eşimde de D vitamini düşüklüğü var. O yüzden ilaç takviye kullanacağız. Öyle sıkıntılı bir durum yok çok şükür ki öyle. İzmir'de de D vitamini düşüklüğü, Allah'ım düşünüyorum düşünüyorum. Ya ben İstanbul'daydım. İşe gittiğimde hava karanlıktı. Mesafem çok uzun olduğu için. Döndüğümde de hava kararıyordu. Ama bu kadar D vitamini eksikliği yaşamadım. İzmir'de her yer güneş ve eksikliğini yaşıyorum. Artık bilmiyorum vücudum ne yapıyor. Ama muhtemelen doktorun da anlattığı çok fazla kafein tarzı şeyler tükettiğim için, kahve mesela. Bunlar vitaminlerin emilimini veya vücudun bunları kullanmasını engelliyormuş, yavaşlatıyormuş falan da filan da. O yüzden demirimize baktı ama dedi ki yani demiriniz yeterli görünüyor olabilir ama dedi kafeini azaltın. Çünkü vücudun bunu kullanmasını engelliyor. Neyse, bu kadar bilgilendirmeden sonra e, devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün size e, orman meyveli crumblecake tarifi yapacağım. Böyle tarta benziyor ama kek bildiğiniz. Böyle ilk önce bir su bardağı şeker ve üç yumurtayı çırpacağım. Böyle beyaz köpüklü bir kıvama geldi. Şimdi bir su bardağı yoğurt döküyoruz. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve isterseniz limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Ama ben şöyle çok az birkaç damla aroma versin diye limon yağı ekliyorum. Şimdi bunları tekrar çırpıyorum. Şöyle iki buçuk su bardağı un, iki bardağını kattım. Bu da ne? Yarım bardak un. Size böyle kolay pratik bir eleme taktiği göstereceğim. Hem hızlandırıyor işlemi hem de etrafa saçılmasını engelliyor. Bakın şöyle. Böyle böyle yapıyorsunuz.
Etrafa saçılmadan, dağılmadan ununuz elenmiş oluyor. Aklınızda bulunsun. Ee, hava, hamurun yani kek harcının kıvamı normal kek kıvamından biraz daha katı olacak. Çünkü üzerinde meyvelerin durması gerekiyor. Ona göre un ilave edebilirsiniz daha sonra da. Şöyle küçükleri de eleyelim de oraya gitmesin. Hoppa. Şöyle bir adet unumuzu eledikten sonra şekerli vanilin, bir adet kabartma tozu, bir paket. Şöyle güzel açalım. Ekliyoruz ve bir güzel bunları çırpıyoruz. Şöyle arkadaşlar, koyu kıvamlı bir kek hamuru olacak. Çünkü dediğim gibi meyve ekleyeceğiz üstüne. Meyvelerin yüzeyde durması gerekiyor. Şimdi meyve e, yağlı tepsiyi yağlayacağım. Harcımı dökeceğim. Sonra meyvelerimi, e, orman meyveleri suyunu saldığı için onları bir güzel unlayacağım. Öyle üstüne koyacağım. En sonunda da o kırıntı görüntüsü yapan sosunu hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, e, kalıbımızı yağlayıp harcımızı döktük. Şimdi üstlerine orman meyvelerini dökeceğiz. Bunları da biraz unladım, az suyunu çeksin diye. Bir de üstüne üstlük dondurulmuş kullandığım için suyunu çeksin diye diyorum. Suyunu versin diye. Daha mayhoşumsu bir tat olacak. O kadar güzel kokuyor ki iç harcı. O kattığım limon yağı çok güzel oldu. Limon kabuğundan daha güzel aroma verdi. Siz de deneyebilirsiniz bu arada. Aromatik yağlar katabilirsiniz. Mesela portakal yağı da güzel olurdu. Böyle bol bol koyalım. Ben kırmızı meyveleri çok severim. Ve bol antioksidan deposudur. Aslında sık sık yetmek gerekiyor. Taze olarak da.
Ay, böyle oldu. Şimdi size üzerindeki o tart görüntüsünü veren ayrı bir hamuru için, kırıntısı için olan kısmı, o sosu çekeceğim. Nasıl yapıldığını. Üstündeki kumsu görüntü için iki e, yemek kaşığı şeker, toz şeker, iki yemek kaşığı tereyağı ve tepeleme olacak yalnız. Ve dört yemek kaşığı unla yoğuracağım ve kumsu bir yapı hamuru elde edeceğim. Arkadaşlar bu şekilde kıvamı kum kıvamına gelecek. Eğer hamurlaşırsa biraz daha üstüne e, un ekleyin. Şimdi üstüne ekleyeceğim bu yaptığım üzerine kırıntı verecek sosu. Sos mu artık ne deniyorsa buna. Evet arkadaşlar, şimdi ekliyorum. Ay çok güzel olacak, tart gibi. Bu, bu aralar viral oldu bu kek. Her yerde görüyorum ama viral bir tarif daha yapacağız arkadaşlar. Bu arada bu keki kayınvalidem de çok güzel yapıyor. Ondan esinlenerek yaptım zaten. Akşam yemeği olarak da viral, viral, viral olan bir döner tarifi var ya, şu meşhur. Onu yapacağız birlikte. Hatta onun için pide de aldım. Hmm, güzel pişecek diye umuyorum. Şöyle. Ama kekimin harcı o kadar lezzetli ki arkadaşlar, inanamazsınız. Böyle çiğken tadına bakasım geldi ama kendimi tuttum. İçinde yumurta var çünkü, çiğ yumurta. Yememem lazım. Evet. Çok güzel oluyor. Bunları muffin kabına ekleyip de de yapıp ekleyip de yapabilirsiniz. Böyle de çok şık oluyor sunum olarak da. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yüz seksen derecelik fırında, altlı üstlü fansız fırında kırk dakikaya kadar pişecek. Tabii herkesin fırını falan farklı olduğu için kontrollü pişirmenizde fayda var.
Dikkat edin. Pişmiş halinde çekeceğim size. Arkadaşlar kekim pişti. Muhteşem görünüyor böyle. Tam tartkek. Artık crumblecake. Tartkek ne diyorsanız. Şöyle şuradan da göstereyim. Alt üstü her yeri pişti. Biraz soğusun. Servis edip öyle de göstereceğim. Tadına da bir bakacağım. Çok merak ediyorum çünkü tadını. Aşkım bu annemin tarifi.
Eline sağlık.
<laughs> Arkadaşlar bunu abimlere götüreceğim. Şöyle kekim pişti. İçi dışı her yer çok güzel pişmiş. Lezzetine de güveniyorum. Bunlar abimlere, Tobiş'e, kuzularıma gidecek. Bunun da bir kısmını anneme gidecek. Bakalım inşallah beğenirler. Arkadaşlar şimdi viral ikinci tarifle karşınızdayım. İskender yapacağız evde. <coughs> Döner de deniyor, et döner. Kıyma, bir baş soğan, bir kaşık, bir yemek kaşığı, dolu yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber ekleyip şimdi blenderdan geçireceğim. İyice hamur haline gelecek. Arkadaşlar tam şu şekil bir hamur kıvamı aldı. Şimdi yağlı kağıdın arasına e, serdireceğiz. Şöyle iki yağlı kağıdın arasına serdim arkadaşlar. Arasına şöyle serdim. İlk başta elimle şöyle bastıracağım. Bayağı bir kayganmış ha. Sonra şöyle bir oklava mı? Merdane olsaydı daha güzel olurdu bence ama oklava yardım oldu. Bakalım çıkıyor mu? O kadar ince oldu ki. Aa vallahi çıktı ha. Çoğu videoda çıkmıyordu. Şöyle artık güzelce katlıyoruz. Şöyle bir tane hazır köşeye koyalım. Diğerlerini de hızlı hızlı yapıp geliyorum. Döner yapraklarım hazır. Şimdi bunları pişmeye hazırlayacağım ve son halini pişmeye atacağım pardon. Size göstereceğim. En yüksek derecede fanlı fırında bunlar da pişecek. Arkadaşlar tabii ki İskender'imizin en önemli aşamalarından birisi de pidesi. Pidesini doğramak için bıçak yerine böyle pratik bir yol bulduk. Nasıl bir fikir aşkım?
Bıçak yerine berber kesmeyebilir.
<laughs> Makas.
<laughs>
Mutfak makası bu arada, yanlış anlamayın.
Aynen.
Bak bunlar büyük olmuş aşkım.
Küçüldü aşkım. Üstüne de mis gibi tereyağlı salçalı sos yapacağız.
Of.
<laughs> Bizi bekleyin vallahi, çok güzel bir tarif olacak.
Biz sonunu görme, sonunu gerçekten görmek istiyorum. Instagram'da ya da YouTube'da falan çok görüyordum bu videoları da.
Evet, abimler de yaptı.
Abi, değil mi onlar da yaptı ya, ben görmedim yaptıklarını da.
Onlar da da. Evet. Ben gördüm gördüm, canım çekti zaten onlarda.
Valla.
Hatta bugün abin tavuklusunu denedi de çok beğenmemişler.
Tavuktan mı yapmışlar?
Evet, bembeyaz olmuş. Dedim içine biraz salça katsaydınız keşke.
Tavuk döner olmuş yani.
<laughs> Aynen.
Olabilir.
<laughs>
<laughs>
Evet. Kolay gelsin aşkım.
Sağ ol hayatım, gel beraber gelsin.
Bu arada arkadaşlar kekim hala soğumadı.
Bitti, za- bit- bitti zaten ya.
Sabırsızlıkla bekliyoruz tadına bakmak için.
Kek efsane görünüyor yalnız ya.
Yani müthiş. İlknur anne bunu elmayla yapmıştı daha önce. Ee, mor erikle de çok güzel oluyormuş. Ben orman meyvesi kullandım. Hazır buzluğumda var diye. Çok güzel oldu ama arkadaşlar.
Yarın anneme gidiyoruz. Biliyor musun? Biliyor musun?
Evet, yarın anneme gidiyoruz. Bir de Giray'ın e, arkadaşlar demiştim size, e, vücudunda böyle alerjik reaksiyonlar var.
Yarın annemdeyiz.
Ama ne olduğunu anlamak için doktora götüreceğiz yarın.
Ya ben grip olduğum için doktora sordum. Doktor bazı şeyler söyledi. Ama dedi gel bir getir bir bakalım dedi.
Biz de ne olur ne olmaz götüreceğiz.
Aynen yarın götüreceğiz. E oraya kadar gitmişken anneme gitmek, gitmemek olmaz yani.
Oh, olmaz. Biliyorsunuz çok uzun süre ayrı kaldım. Üç gün falan oldu annemi gör.
Oldu mu o kadar?
<laughs> Oldu. Üç, üç gün yeter.
Uzun süre olmuş gerçekten.
<laughs> Göreyim.
O zaman bebeğim sende gerisi.
Tamam aşkım. Eline sağlık.
Eline sağlık bu arada. Senin de eline sağlık.
<laughs> Oldu mu sence aşkım acaba?
Kurban oldum. Aşkım işi sen biliyorsun. Bence olmuştur.
Gerçi olmadıysa da yeriz. Biraz fazla pişmiş.
Her türlü yeriz.
<laughs>
Aşkım sanki olmadı gibi.
Evet.
Ama yani dilimlenmiş döner gibi.
Aynen, bazı yerleri yandı, bazı yerleri az. Yo, tam pişmiş ama bunlar çok pişmiş. Aşkım ben çok çok ince yapmışım.
Yani
Değil oldu.
bence o videoyu yapanlar elli kere denemiştir.
Tadına bakacağım. Ama tadı güzel.
Güzel mi?
Evet.
Tamam.
Denemek ister misin?
Bakayım. Oha döner gibi lan.
Evet, tadı güzel. Tadı güzel olduktan sonra önemli değil. Kırıntı döner gibi yeriz. Of.
O tek tek attı bak o sanki.
Hı?
Arkadaşlar İskenderimiz hazır. Tabak da çok böyle oldu. Kendime az bir şey ayırdım. Ama biraz fail oldu sanırım ya. Parça parça oldu. Hiç istediğimiz o yaprak.
Parçalandı ama güzel oldu ya.
Bir bakalım tadına. Giray elini.
Yo, ben direkt tadına baktım, güzeldi bence.
Hadi bakalım. Afiyet olsun bize.
Ben de baktım.
Arkadaşlar yemekten sonra herkes uyudu. Ya gariplerim ya. Fail oldu tarif bu İskender tarifi. Bu arada kek muazzam oldu. Ama İskender tarifi fail oldu. Ama beni kırmamak için Giray bir yandan, Gürcan bir yandan, ikisi bir yandan böyle öve öve yiyorlar. <laughs> Yani aynı yemeği ben de yiyorum. Tamam rezil bir şey olmadı ama olmadı yani. Sonuçta yapamadım. Nasıl öve öve yiyorlar anlatamam <laughs> size. Ay, çok seviyorum onları. Buradan da söylüyorum bir kez daha. İyi ki varlar hayatımda. Böyle bir kapanış yapayım dedim. Kapanışsız video bitmesin. Bu arada herkes de uyudu. Ben en son mutfağı toplayan olarak <laughs> ayaktayım. Mutfağı da topladım. Makineyi de çalıştırdım. Bu arada bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve hype puanı göndermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Güzel günlerde, güzel vloglarda, daha uzun, daha dolu dolu vloglarda görüşmek üzere. Bu arada dediğim gibi böyle temizlikti, hastane işleridir falan birazcık zaman aksadı. Size şey sormak istiyorum. Aralık ayına giriyoruz ya. Aralog ister misiniz? Aralogları bilirsiniz. Her gün on dakikadan fazla ama böyle çok fazla yirmi dakikayı bulmayan ama günlük rutin şeklinde videolar atabilirim Aralık ayı boyunca. Ne dersiniz? Fikirlerinizi aşağıya yazın. Bizi takip etmeyi, diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.